Merhaba arkadaşlar, Vuryapı Gayrimenkul'den Hanifi Elçi. Tekrardan sizlerle beraberiz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar sizlere sitemizin havuz alanını ufak bir tanıtımını yapalım. Daha sonra detaylı bir şekilde evin tanıtımına geçelim. Arkadaşlar evimiz gösterilen yer. Birazdan merdivenlerden çıkıp oraya gideceğiz. Arkadaşlar havuz alanımız yaklaşık olarak 300 metrekare alanına sahip. Şezlonglar tamamen ücretsiz, site sakinlerine ait. Ufak bir kafe tarzı yer var. Burada çaydır, kahvedir, soğuk bir şeyler koymak için ufak bir mini dolaplar var. Kullanabilirsiniz. Havuzdan ve daireden tamamen full deniz manzarasına sahip. Arkadaşlar 2+1 dubleks olan dairemiz tamamen full deniz manzarasına sahip. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Burası 2+1 dubleks olan dairemiz. Giriş kısmında ufak bir hol. Hemen sağımızda banyo, WC. Hem birinci katta hem ikinci katta iki tane banyomuz var toplamda. Burası yatak odamız. Dağ manzarasına sahip. Eşyalı bir şekilde satılık. Burası ikinci odamız. Kendine ait balkonu var. Dilerseniz balkonu kapatabilirsiniz. Balkondan az da olsa deniz manzarası var.
Salon, mutfak ikisi bir arada. Salonumuz nereden baksanız 35 metrekareye tekabül ediyor. Arka kısımda bir terasımız var. Burası ikinci banyomuz. Arkadaşlar dediğim gibi eşyalı olarak satılık. Fiyatı açıklama bölümünde bırakıyorum. Detay bilgi ve iletişim için bizleri arayın. Dediğim gibi arkadaşlar tamamen full deniz manzarasına sahip. Evet arkadaşlar, sizlere birazdan Akbük'ümüzün halk plajının tanıtımını yapacağız.
Arkadaşlar burası Akbük'ün soğuk su yeri. Tamamen kaynak dağdan geliyor. Oldukça bayağı soğuk. Yaklaşık olarak derinlik 1,5 metre falan. Arkadaşlar bu ve buna benzer olan evler için lütfen bizleri arayın. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.